Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz biliyor musunuz? SM20 şey oynuyoruz. Ne dedim unuttum. Senin yüzünden unuttum valla. SM20 kariyerine, Fenerbahçe kariyerine devam ediyoruz. Şöyle bir tane bonservisli oyuncu alsam olur mu? Şu an çıktık mı bilmiyorum ama kaleci diyorsun. Mük. Mük, yemin ederim mük. Yaşı kötü olsa da adam 75'lik kaleci. Ne diyeyim ben buna ya?
3.
Gelsin. Vallahi gelsin. Ona demiyorum la. Şuna diyorum. Rufier gelsin. Mük adam. 2 yıl kontrat imzalayalım zaten. Bundan sonra kesin bırakır adam. Abi bir de Messi bırakmış. Messi şeymiş, serbestmiş. Düşünsene. Öf, mükemmel olur cidden. Forvet desem bir bakacağım. Bonservisi elinde olan oyuncu. Bakalım. Değere göre çok yok. Ama yine de bayağı şey olan oyuncu var. Sekidika'yı almak isterdim ama Fenerbahçe'yi mi? O yüzden alamıyorum. Neden söylüyorum?
Çünkü hoş yapması gerekiyor.
Yo. Çünkü Galatasaray'dı. Sekidika. O yüzden alamıyorum. Geri Medel'e bakacağım. Geri Medel de çok iyi bir oyuncu. Şöyle 7,5 milyona gelir mi? Bilmiyorum. Felipe Melo da var aslında. Bunun yerine Melo da iyi oynar. Bakalım Melo inşallah düşüktür bayağı. Lan bu Melo değil ki. Yaşı bayağı böyle L Melo mu? Ne bileyim lan, Melo yok mu? Felipe Melo var. Bu değildir ya. Melo nerede ki? Yaşı fazla olmuyor mu? Melo Arthur var. Felipe Melo'ydu değil mi? Ha, bu muydu? Yok.
Gördün mü WhatsApp'ta İngilizce ödevim var. Bizim Türkçe dersleri elenmiş, onu gör.
Hani? Cidden yok Felipe Melo. Oha be. Oyuna bak. Geri Medel var, Felipe Melo yok. Oha. Ve takımımız böyle. Bakalım yenebilecek miyiz? Jose Sá yerine aslında şeyi de alabiliriz, Akafe'yi. Ama Jose Sá daha iyi gösterdi şu an. Yani kaleciliği alabilecek kadar. Hatta ben şeyi satacağım ya, Akafe'yi. En kötü oynayan ilk futbolculardan birisi için. Satacağım şimdi. Neyse. Dur ben şöyle bir interneti kapatayım.
Kapattığım iyi olur, reklam gelmeden. Porto'yu yeneriz bence. Porto'yu inşallah yeneriz. Çok iyi şeyler olduğunu bilmiyorum ya. Oha, gol yedik. Çok iyiyiz. Yine. Her zamanki gibi. Var. Miller'i oynatsak onun yerine. Cruz attı işte bu. Miller biraz daha iyi gibi gözüküyor da yok. Çok kötü, çok kötü. Abi bir tane atamadık. İki tane bile atamayız. Abi bu ne ya? Kesin rövanşta kazanmalıyız, bunu söyleyeyim. Rövanş maçında kazanmalıyız. Bir de Abubakar atıyor. Şerefsiz. Bir de Abubakar şey. Yo, bir de Abubakar şey ya. Onu sildim. Sinirlendim biraz. Ondan milyon 8 milyona gelir bence. Çok inanmıyorum da neyse. Şey gelecek gibi diye biliyorum. Rufier. Rufier gelir, %100 gelir hatta. Rufier'in geleceğine inanıyorum. Serbestte çünkü ve Rufier geldi. Çok güzel. Çok güzel, harika. Altay'a baktım, Mascherano. Uuu, güzel teklifti. Ama paramız kalmadı. Çüş. Bedel 10 milyon dedi. Oha. Akınfev'i satamıyor muyuz hala ya? Ha, Akınfev'i satarız ya. Zaten 34 yaşına gelmiş adam. Çüş. Bunlar bir tane adam almış. O iyi aslında. 62'lik 22 yaşında. Biz genç olmayan bir tane oyuncu aldık. Bedavaya. Değil aslında. Aa, paramız neden gittiyse onu da bilmiyorum. Ya ne olur istek gelsin bir tanesine ya. Oğlum o ne ya? Jose Miller'e de gelmedi. Jose diyorum, pardon. Tabii. Rufier'i hemen oynatacağım. Da Rufier giysin bir numarayı. Bunu hemen 91 numarayı vereceğim. Haydi bismillah. Arkadaşlar 2021 yılına girdiğimizde oyunda şey olacak. Fenerbahçe kariyerini bitireceğim. Premier Lig'e geçeceğim. Arsenal mı? Arsenal mı yoksa şey mi bilemedim. Chelsea mi bilemedim. Onu şey ben başka bir şeyde karar vereceğim. Tamamdır. 2-0. Çok rahatım şu an. Biraz rahatladım. Ama geri dönüş yaparlar mı? Yaparlar. 3 gol atarlarsa. Tamam, %100 kazandık. 4-0 oldu çünkü. Stengs hala benim adamım olarak geçiyor. Bu kadar genç bir oyuncu aslında harcanmamalı dermişim. Harcanmıyor zaten. Kaç yaşında? 21 yaşında. Arkadaşlar Chelsea'ye de böyle Arsenal'a falan giderse zaten Mesut oynarsa direkt Stengs'i alacağım. Stengs'i alırım, Mesut'u belki satarım oynuyorsa. Çünkü Stengs daha biraz daha iyi oynuyor. Hala oyunculara bir teklif gelmedi. Maç var. 2 gün sonra. Gelsin artık Akın Feve. Şu şeyi almayı düşünüyorum ya.
İkinci önerdiğim Akıf eve geldi. Hem de dünyanın en iyisinden geldi. Dermişim şimdi. Akın Feve geldi de biz veremeyeceğiz galiba. Çüş ya abi. Gelemeyecek. Akın Fev gitti. Oyuncu seçimime hiç gerek yok. Zaten adam hiç oynayamıyordu. Mascherini'yi almak istemiştim. Almayacağım yani. O gitsin. O gitsin yerine şöyle. Zaten kalecilerimiz mük zaten. 72'lik bayağı kaleci var. Hatta bunlar Rüfe'ye bıraktırdığında zaten Miller'i de satmayı düşünmüştüm. Kim alabiliriz? Kimi alabiliriz? O alabiliriz belki. Ama orada da şey oynuyor şimdi. O diyecektim de neyse. Kimi alabiliriz? S, S, O almayalım. Gerek yok zaten. Su alalım bence. Su alabiliriz. Bol servisliğe bir bakacağım. Ondan sonra biraz araştıracağım. Bakacağım, Douglas var. Güzel aslında ama biraz yaşlı olmasa çok iyi olur. Samyan. Abi bakıyorum. O Yılmaz da var da Orhan Yılmaz'mış. Douglas var en iyi. Şöyle SO desem. Dur. SO yaş değil. Bir de yaşa da şöyle bir şey düzen versek. Değeri azaltacak. Oha be. Abi SO diyoruz, çok para veriyor. Verdirtiyor. Transfer durumu. Transfer listesini alırsam çok az kişi bu. O yüzden şöyle bir ne diyeyim, 9 milyonluk bir tane adam alabilir miyiz? Uf, Ömer Toprak falan var. Çok iyi genç olan o bu var. Genç olan da bayağı yaşlı. Genç olan da bayağı yani düşük reytingli. Ersoy var. Sonra 70'lik hiç genç yok mu ya? Şu belki olur da. 70'lik hiç iyi genç yok yani. San Jos var. Bakalım onun nitelikleri aslında iyi. 10 milyon versek gelir mi? Buna bir teklif yapacağız. Bakalım inşallah 11 milyon falan diler. Abi %100 kazanmalıyız. Yani %100 kazanalım demiyorum. Kazanmalıyız. Ne desem bilmiyorum takımıma. Başarılar diliyorum. Jose Sá da çok iyi oyuncu aslında. Baksana oğlum. Kaç yaşında? 27. Kesin bundan sonra bu girer. Ve Mert Günok'u aldım nedense. Yaş 31. Müller var 27 yaşında, Amerikalı. Belki satarım onu da, maçı oynaya başlayacağım. Haydi bismillah diyelim. Maçı oynayalım. Aslında maç en iyi alabilirdik. Ama maç günü gelmeseydi alırdık cidden. Çünkü adamların kalecisi gidecekti.
O yüzden o şansa alabilirdik belki. Dış ses ne diyorum? Dış ses, iç seslerinize geçelim. Ha, dış sesin de kanalı var, Tweety Games diye.
Evet, sen bile abone olmadın.
Among Us kanalı. Ne?
Sen bile abone olmadın.
Oğlum bulamadım ki o. 30 dakikadır arıyorum Tweety Games.
Gerçekten mi?
Hı?
Yeniden ara.
Ha dur, maçı durdurmuş. Durdurunca bazı olayları gösteriyor bakın. TVA için sabi isabetli pas falan diyor. Durdurunca bazen pozisyonu söylüyor, yandan dışarı diyor. Abi gol yedik. Ne diyelim, Rufier tutamaz onu %100. Yedik golü. <coughs> %100 yedik. Hadi abi. Son iki mi?
Evet.
Oha ne oldu lan? Allah'tan sonra pozisyon verdi. Dur bir şey var şimdi. Gol atalım ya. Aha. Duam kabul mü oluyor? Hadi oradan vurursun Tenks'im. Adam ya. Adam ya. 2 gol atalım. 2 gol daha bekliyorum. Gole mi gidiyoruz acaba? Şerefsiz ya.
Oğlum lan Beşiktaşlı nefesini aldın diye Beşiktaşlı kaldı.
Evet, ilk yarı bitti. Adam yerine bunu oynasın. Adam değiştirdim. Johnson girsin. Johnson. Ya bir gol atsak bile yine karımıza mı oluyor bilmiyorum. İnşallah atarız yani. Bakıyorum Cruz kötü oynuyor. Şöyle oynatsam. Şuna bakacağım. Geri oynayabilir mi bilmiyorum. Bu oynayabiliyor. Boş ver ya. Böyle oynayacağım bakalım. Haydi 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 Fenerbahçe. Haydi haydi Fenerbahçe.
Ne çıkıyor adamı?
Haydi Fenerbahçe. Haydi Fenerbahçe. Kazanırsın sen tüm gücünle. Haydi Fener. Ya bildim o kadar. İçimden geldi gol olmayacağı ya. Aha Gustavo. Hadi bir daha aynı gol gibi Stengs atar yine. Hadi. O da olur. Hulk da atar. Hulk da atar. 4-4 olmasın bak, ben yenileceğim. Bak kesin ben yenilirim bak.
Bakıyorum. Herkes güzel gibi. Şu an kurucu bu, evet. Bu da öyle. Böyle yapsam yine. Hadi. Ne olur kazanalım ya. Uzatmalara mı gidecek yoksa lan, merak ettim. Hadi ne olur kazanalım. Yok ya. Ya. Bitti bitti. Ya. Uzatmalar değil ya. İnşallah ben kazanmışım. Ben mi kazanmış oluyorum, olmuyor mu? Belli bile değil ya. Hadi. Oo, ben kazandım. Evet. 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 Deplasman golleriyle tur atladım. Ben seviyorum. Evet.
22.54 23.00 alır.
Abi onlar cidden grup aşaması seçmeli şey. Ama ya. Seviniyordum. Keşke sevinmese.
Çalışıyor, bakmadınız mı? Simay ver şu telefonları gari bitti.